Evet. Chiang Mai'den Chiang Rai'ye 4 saatlik ya 3,5-4 saatlik bir yolculuk sonucunda geldim. Chiang Rai'de de 2 gün, bilemedin hoşuma giderse 3 gün. Yani zaman sorunum olmadığı için sıkılmazsam 3 gün, 4 gün, 5 günde kalabilirim. Ondan sonra böyle hurdaya çıkmaya az kalmış otobüslerle 2 saatlik bir yolculukla Chiang Khong diye bir yere gideceğim. Chiang Khong. Oradan da Laos'a geçeceğim.
Sola dönün.
Bakalım Laos'ta bizi neler bekliyor. Burada bizi neler bekliyor. Şimdi otelime doğru gidiyorum. Oteli Booking'den aldım yine. Şöyle ağaçlar mı ağaçlar. Evet, ilk dakikalarım Chiang Rai'de. Evet, Chiang Rai sokaklarında dolaşmaya başladım. 2 veya 3 gün burada olacağım. Bakalım nasıl olacak. Chiang Rai'de duyduğumuz bir yer. Tayland gezisinde mutlaka gezilmesi lazım denilen bir yer. İşte ben de geldim. Buradan şeye çok yaklaştım. 2 saat Laos sınırı. 2-2,5 saat Laos sınırı. Buradan Laos'a gideceğim. Şimdi de nereye gidiyorum? Walking Street caddesine gidiyorum. Buranın en ünlü caddesiymiş. Bakalım ne tür şeyler var. Burası için söylenecek bir şey daha varsa o da gerçekten bir meyve cenneti olduğu. Meyve cenneti. Yılbaşı paketleri böyle hazırlanır. Gerçek bir meyve cenneti. Karpuzlar böyle ufak ufak ama çok tatlı. Tam bir meyve cenneti. Papayalar. Hepsinin ismini bilmiyorum tabii de.
Şunlar bizim cennet hurmalarına benziyor. Ama o mu değil mi bilmiyorum. Yiyeceğim sonra. Bir fırsat bulursam, o kadar çok şey yiyorum ki. Şöyle şu paket 400 baht. Yılbaşı paketi. Mangallar pişiyor. Gece pazarı varmış. Orayı arıyorum aslında. Çiçekler pazarını bulabildim. Gece food pazar. Hazırlanmış çiçekler. Hı hı. 200 baht. Bu değil tabii ki. <laughs> Çiçeklerin arasında. 300 baht şu. Çiçekler bize göre ucuz tabii ki. Evet, yine yemek olayına geldik ya. Burası biraz daha temiz ve güzel görünüyor valla. Harika.
Hello, love jerk
<laughs> Tanesi 1 kilo, yarım kilo var ha. Bunlar Çin mantısı.
Pad Thai, chicken khao soi, fried rice, tom yum with shrimp. Stir fried chicken with cashew nut crab cherry for two people, crispy pork pad Thai. Hello, what do you like to eat for pad Thai? Chicken khao soi, fried rice, tom yum with shrimp, stir fried black pepper with chicken. This one come with rice. Stir fried instant noodle with beef.
Thank you.
Hello, seafood basic with rice for the crab curry powder, omelette rice ham kimchi soup.
Hello, Thai salad, no spicy, it's a fresh spring roll.
Thank you.
Chicken satay, crocodile, beef calamari, crocodile. Just a crocodile barbecue, beef calamari,
Tanesi 25. Böyle bir tanesi 25.
crocodile.
Beef dana etinin tanesi 25.
3 kilo
Buralarda alıp şuralarda yiyoruz. Tabii bunu 4 kişi 300 bahtmış bak. Şu komple 300 baht. Tabii bunun altında salata var. Şuraya salata doldurmuşlar. Şöyle 300 bahta da bedava gibi bir şey. İki kişi çok rahat böyle doyasıya et yersin. Yani şöyle şunlar var. Barbeküler var. Vallahi çok güzel. Bu da şöyle pilavlı bir şekilde yeniyor. Tatlı pilav, pirinç, tatlı pilav derken pirinç, tatlı pirinç. Yani şekerli suda kaynatılmış pirinç. Üzerine o meyve. Çok da güzel oluyor. Ben onu Phuket'te yemiştim. Çok da güzel oluyor. Evet, Chiang Rai'nin ilk akşamı, Chiang Rai'de ilk akşam gece gezmesi. Yani Chiang Rai Night Bazaar. Değişik yöresel şeyler de var. Bizim bezelyemiz ve cibesimiz. Ege bölgesi iyi bilir. Cibes. Bunu haşlayıp yiyoruz burada. Mantarlar. Çok bol kullanılıyor mantar. Ben de artık bunlardan birini seçim yapmak zorundayım. Şöyle setler var. Böyle şeyler var. Patates. Burada da içkimiz var. Biralar. Coconut 70.
Evet. Gece gezmesine devam. Chiang Rai. Herkes bir şeyler yiyor. Ben de yedim bir şeyler. Pilav üstü et yedim. Güzeldi. Herkes bir şeyler yiyor ama burası çok daha temiz diğer yerlere göre şeyden. Ne yapıyor bilmiyorum. Herhalde tatlı bir şeyler. Bunu haşlıyor, oraya koyuyor. Sonra ne bileyim şeker var. Şöyle bir şeyler var. İngilizce bilsem sorardım.
Guck mal, das kommt schon der nächste. Hier sind auch der nächste.
Çok daha sakin ve temiz görünüyor. Yemek yapan yerler olsun, mekanlar olsun. Daha sakin bir yer yani. Tabii Phuket, Pattaya, Bangkok'a göre çok daha sakin de. Chiang Mai'ye göre bile sakin yani. Bu arkadaş pirinç eriştesi yapıyor. Pirinç eriştesi. Evet, bu şekilde. Şöyle mekan da var. Çince yazılar herhalde. Çin mutfağı. Pirinç nasıl bu kadar uzuyor ya, anlamadım. <laughs> Oldu pirinç eriştesi. <laughs> Soğan için böyle sosunu falan hazırlıyor. Az önce elle hazırladı makarnayı.
Sanırım midye attı içine. Oo, bayağı doymuş oldum. Eğer var ya şekere batırmamışlarsa bunu, o kadar tatlı bir meyve ki. Mango. O kadar tatlı ki anlatamam. O kadar güzel bir meyve mango. Hemen şurada satılıyor. Harika. 50 lira. Böyle bir kasesini veriyorlar. Fazlasıyla eder.